Böyle ışıl ışıl bir yol istiyorum. Sanki gökyüzündeki yıldızlar yere düşmüş gibi olsun. Her adımında da yüzüne başka bir parıltı yansısın. Hayır hayır, sadece yerde değil. Her ağaçta, her dalda. Evet evet. Yani masal diyarı gibi de diyebiliriz. Tam olarak ne istediğimi yollayacağım ben şimdi size. Tamam, akşama görüşürüz.
Hayırdır? Ne o masal diyarı falan? Yine ne karıştırıyorsun?
Vallahi büyük bir organizasyon hazırladım Öykü için. Sürpriz olacak. Ağzından kaçırayım falan deme ha.
Yok, kaçırmam da ne organizasyonu bu? Yine bir şeyler yaptın ve kıza kendini affettirmeye çalıştırıyorsun değil mi?
Yok ortak. Bu sefer bambaşka. Bu sefer bağıra bağıra söyleyeceğim her şeyi. Öykü benim için bambaşka. O bir kelebek gibi. Kanadında bir sürü öykü taşıyor. Masal kuşu gibi. Ya onunlayken sanki her gün başka bir hikayenin baş kahramanı gibisin. En güzeli de ne biliyor musun? Sana o gün hangi hikayeyi hazırladı, hangi masalın içine düşeceksin bilmiyorsun. O özel biri. Çok özel biri.
Hakikaten öyle değil mi? Hakikaten özel.
Oo, damat bey. Senin ne işin var burada?
Önder Bey, ben burada çalışıyorum.
Niye balayında değilsin onu soruyorum.
Ha, o mesele.
Önder Bey, gazetelerde yazan...
Hepsini okudum. Bazıları hiç hoşuma gitmedi tabii. Senin Metin'in eşiyle yakınlığın. Buna dikkat edin. Çok önemli. Tamam arkadaşsınız eminim. Ama bir süre kesinlikle bu tür haberler görmek istemiyorum. Yatırımcılarımız da anlayış göstermez.
Önder Bey, bu evlilik
Size yepyeni iş fırsatı yaratacak. Tamam ikiniz de çok çalışkan, başarılı gençlersiniz ama aile hayatı erkeğe kariyerinde bambaşka ivme kazandırır.
Tabii Önder Bey çok haklısınız da aslında Ayaz'ın söylemek istediği öykü...
Tamam tamam. Bu konuyu burada kapatalım. Aile yapısına ters gelecek en ufak bir haber görmek istemiyorum. Ayaz'la eşin Öykü'yü gazetelerde aynı karede görmeyeceğim.
Ayaz, senin neyin var? Ayaz beni duymuyor musun sen? Ya söylesene ne oldu? Canını sıkan bir şey mi var? Trip mi atıyorsun bana?
aynı karede bile görmeyecekmiş.
Sen niye bana engel oldun ya? Ben ne güzel anlatacaktım her şeyi.
Tamam ortak, sakin ol. Yapacak bir şey yok. Alt tarafı bir süre daha evcilik oyununa devam edeceğiz. Kemal amca için yaptığımız gibi.
Ya aynı şey değil Mete. Yok yok, ben arayacağım en iyisi.
Ayaz saçmalama. Şş, bak projedeki ortaklığımızı bitirmekle kalmaz, 2 günde bizi piyasadan siler.
Mete umurumda değil.
Öyle bir lüksümüz yok. Anlıyor musun? Hem nedir senin bu durumun ya? Yani neredeyse üstüme alınacağım artık. Sen Öykü'yü benden mi kıskanıyorsun?
Ya Mete anla beni. Ben artık böyle kaçmalar, kovalamalar, oyunlar falan istemiyorum. Ya Öykü hep yanımda olsun, Öykü benim olsun istiyorum. Anladın mı? Ya sen de biliyorsun ben annemi bile karşıma aldım onun için. Bir engele daha tahammülüm yok.
Tamam ortak, anlıyorum. Ama biraz daha sabret lütfen. Yani birkaç ay geçsin, ondan sonra anlaşamadık, boşandık deriz, olur biter.
Yok ben kararlıyım. Artık bu evcilik oyununa devam etmeyeceksiniz. Bitti o iş.
Ayaz. Bak, Ayaz nereye gidiyorsun? Ayaz. Ayaz!
Ne? Ya niye bakıyorsun bana öyle? Tamam. Anladım ben, sen bana kötü bir şey söyleyeceksin. Ya bir daha görüşmeyelim falan diyeceksin değil mi? Uygun bir yerde ineyim ben o zaman ya. Görüşmeyiz bir daha.
Öykü.
Hayır yani bunun için bu kadar yol gelmemize gerek yoktu. Otobüs falan geçiyordur herhalde burada bir yerde ya. Ben kendim dönerim.
Bunu gözlerini bağlamak için almıştım ama acaba ağzını mı bağlasak?
Bu ne ya? Niye bağlıyorum ben gözümü?
Ya Öykü hani bana güvenecektin artık? Ya biz bir kere soru sormadan dediğimi yapsan?
Hayır ama çok üzgünüm, çok mantıksız. Tamam böyle filmlerde falan kızların gözlerini bağlıyorlar kaçırmadan önce ama... Ayaz, sen beni kaçırıyor musun yoksa?
Evet kaçırıyorum.
Nereye? Yani neden? Ya Ayaz ne oluyor ya?
Bir şey olmuyor. Olacak.
Bilmece gibi konuşma Ayaz. Zaten böyle bir tuhafsın, bir başka bakıyorsun sanki.
Sanki ne?
Ya sanki ne bileyim böyle bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi bakıyorsun.
Olmayacak.
Ne demek şimdi bu?
Sen benim mucizemsin. Hayattaki en güzel hediyemsin. Bunu biliyorsun değil mi?
Ayaz, ya bu veda konuşması gibi oldu. Sen beni öldürmeye mi götürüyorsun yoksa?
Öykü, şunu bağlar mısın artık? Hadi lütfen.
Ya böyle baksana bir tatlılık, bir iyilik geldi üzerine. Vallahi korkuyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.